Mover sayesinde karavana hiç dokunmadan uzaktan kumandayla karavanımızı aracın çeki demirine yaklaştırıp kolayca araca bağlantısını yapabiliyoruz. Ayrıca kamp alanına geldiğimiz zaman yine Mover sayesinde kumandayla hiçbir insan gücü kullanmadan kamp alanındaki konuşlanmamız gereken yere karavanımızı çok rahat bir şekilde konuşlandırabiliyoruz, park edebiliyoruz. Bu da çok e, önemli bir özellik.
Televizyonun jelatini söküyorum. Ne?
Ekranı da sök.
Ekranı en son.
Evet, sök.
Kendim. Oo, ne güzel, süper.
Bundakini de çek.
Karavanımızda film seyretmek için hazırlıklar yapılıyor. Şöyle. Burada da kendi videomuzu seyrediyoruz. Patlamaya başladı. Hadi bakalım. Filmde görüşürüz.
Hepsi burada. Hoş geldiniz, sefalar
Çay.
Bir saniye. Vallahi bir bu kaldı elimde. Yani bunu da beğenmezsen artık İstanbul'a gitmek lazım.
Ya güzel oldu be vallahi bak. Değişik oldu. Haksız mıyım Arzu?
Vallahi açtı seni be, gençleşti.
Ya.
Bu tarafa bak ama iyice bu tarafa.
Evet, sincap.
Bu tarafa doğru bak.
Karavanımıza ziyaretçi sincap geldi.
İki dal böyle çıkıyor ya.
İki tane ağaç var ya.
Bak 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 oynuyor oynuyor.
İki ağaç böyle çıkıyor ya.
Bir şey yiyor, elinde bir şey var.
O iki ağacın orada.
Böyle bak.
Ay bak.
Kırdım bak bir tane daha.
Evet, değerli Hayat Kime Güzel kanalı izleyicileri. Şimdi karavanın içerisinde et yemeği yapacağız. Buradan gösterelim size. Güven ocağını açtı. Patatesleri açtı. Manzaramıza bakalım şöyle. Neymiş manzaramız.
İşte manzara şu. Bu arada bir arkadaşlar geldi oturdular. Bizi fark etmediler, sonradan fark ettiler. Sazların arasından Sapanca Gölü gözüküyor. Ormanya'da kaldık bir gece. Oradan on ikide çıkış zorunluymuş. on ikide çıktık. Sonra Sapanca'da free kamp yapalım dedik. Şöyle hiçbir kampa bağlı kalmadan geldik şu anda. Öğlen yemeğini yeriz, çayları içeriz. Sonra da buradan yavaş yavaş eve doğru gideriz. Bu hafta sonunu kapatırız. Gönül Hanım yemeğini yapıyor şu anda. Ege de burada, meşhur Ege. Oturma grubunda.
O grubu çok güzel oldu.
Manzaramız işte burası. Yol kenarında arabadan ayırmadan karavanı ayaklarını indirdik belli bir mesafede.
Güvenç, tencereyi verir misin bana? Masanın üstünde tencere var. Sen alta şeyi koydun değil mi?
Neyi?
Akan suyu.
Hı hı.
İçeceği.
Tabii canım. Gri su deposu hazır. Ece de burada yatıyor. Burası da Ege'nin.
Bunu yapıyorum sen.
Ha, yeter herhalde ya. Bir tane daha mı koysam? Mor ötesi bir yere çekiyorum Güvenç.
Biliyorum.
Hı? Neyi biliyorsun?
Yaptığım yemeği.
Niye hemen oturdun kürsüye?
Telefon çalıyor.
Annem arıyor. Bunu da koyayım mı?
Hı hı. Hepsini pişirmeyeceğim zaten. Yeterli bence.
Tamam mı?
Hı hı.
Evet. Etler kaynıyor. Yahni gibi oldu ya.
Hı hı.
Patates salatası mı?
Hı hı.
Ayranlar da hazır.
Ben bir lokanta.
Evet arkadaşlar. Et yemeğimiz hazırlandı.
Neyse.
Birazdan servise hazır olacak. Hepinize afiyet olsun.
Ekmekleri de kızartayım.
Hı hı. Duman öttürmesin sensörü. Ekmekten.
Yanmadı ki. Geç bir yere.
Nereye geçmek istersin? Şöyle geç istersen.
Şuraya geçelim.
Etin suyundan var, verebilirim isteyene.
Olabilir.
Tamam.
Ben biraz alabilirim.
Tamam.
Ben
Salata da var daha. Ben tabakları şey yapayım, doldurmayayım diye sana.
Sapanca'da güneşimiz kırmızı batıyor. Akşam yemeğini burada yedik sayılır. Akşamla öyle karışık. Çayımızı da içtik. Sapanca manzarasında. Şimdi de yavaş yavaş toparlanma zamanı. Haydi bakalım.
You wear. Don't you leave, now it's my time to go. I'll be waiting. Ocean blue, I came home for you. Cut my hair in the dress that you wear. Don't you leave, now it's my time to go.
Evet sevgili dostlar, artık bu videomuzun da sonuna geldik. Ee, bu hafta küçük bir kamp yaptık İzmit Ormanya'da. Daha sonrasında da e, Sapanca'da e, göl kenarında bir öğlen yemeği yiyip e, eve döndük. Kısa bir kamptı. E, bir hafta boyunca e, bu depremlerden dolayı çok üzüldük. E, bütün televizyonlarda hep deprem bizi de çok etkiledi. Öncelikle e, depremde hayatını kaybetmiş insanlara rahmet diliyoruz. Yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Yaralılara da acil şifa diliyoruz. Kurtarma ekiplerinin her birine tek tek teşekkür ediyoruz. Gerek devlet tarafında gerek e, vatandaşlarımız çok büyük emek verdiler. E, bu afeti atlatmak için birlik olma zamanı. Elimizden geldiği kadar ne fayda varsa yapmaya çalışacağız. Ben de kendimce bir şeyler yapmaya çalıştım, çalıştığım şirkette olsun e, veya kendim bireysel olarak yapmaya çalıştım ama oraya gitme gidemedik tabii ki. Ee, birazcık kafamız dağılsın, biraz e, farklı noktalara odaklanalım. Biraz daha stresimizi yönetmek için küçük bir karavanla şey yaptık, e, kamp yaptık. Bununla ilgili e, detayları izlediniz. E, sizlerle de biraz paylaşıp sizlerin de e, kafasını biraz farklı konulara e, yönlendirmek istedik. En azından biraz daha rahatlamanız açısından, biraz daha kendimizi toparlamamız açısından. İnşallah en kısa zamanda bu yaralar sarılır. E, buruk bir video oldu ama e, sonuçta gene sizlerle paylaşmak istedik. Üzüldüğümüzde de, sevindiğimizde de, mutluyken de, üzgünken de bunları e, mümkün olduğu kadar sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Birlik ve dirlik içerisinde yaşamaya devam edelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Ocean blue, I came home for you. Cut my hair in the dress that you wear. Don't you leave, now it's my time to go.
Ocean blue, I came home for you. Cut my hair in the dress that you wear. Don't you leave, now is my